Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Birdgut'ın bir başka bölümüyle beraberiz. En son bu sinir bozucu yerde kalmıştık. Geçemiyorduk. Yine geçemeyeceğiz büyük ihtimalle. Evet. Şöyle devam edelim o zaman. Şöyle. <laughs> İnanılmaz sinir bozucu. Şöyle burada bir nefeslenelim. Keşke checkpoint alma gibi bir imkanımız olsa. <sighs> Bak gittim nereye yapıştım. Bu geldi gitti. Ben peşine koştum ve ona yapıştım. Süreleri tam bir öğrenebilsem aslında. Ya bir dur be. Bir dur be. Şurada bir iki cümle kuramadık ya. Süreleri tam bir ezberlesem aslında. Şuraya az da yaklaşsam. Yani orada bana bir anlık bir geçiş süresi var çünkü. Ah, abi zıplasaydım gitmişti ya. Zıpla. Tamam, anladım. Arkadaşlar umarım çözdüğümü düşünüyorum şu an. Ölmezsem. Şöyle bir tane zıpla. Bir tane daha zıpla. Tam ikinci ortadaki ikinci çarkı geçer geçmez zıplayacağız. Şöyle biraz geri kaç. Gelince peşinden gideceğim. Git. Zıpla. Olmadı. Tam çözdük. Şöyle bekleyelim gelsin. Gidelim arkasından. Zıpla. Olmadı. Yok, dur, başaracağız. O kadar zor değil. Bir önceki bölümde sanırım yorgunluktan zıpla. Aa. Ne yapacağız? Yok, geçeceğim ya. Hadi yapıyoruz. Bu işi başarırız biz ya. Şöyle bir yerime tekrar yerleşeyim. Evet. Ya, bodoslama daldım şimdi. Bu sayılmaz. Bu da sayılmaz. Böyle saatimi de başlatmamışım. Evet. Hadi gel. Geldim, peşinden gidiyorum. Şurada zıplıyorum. Şurada zıplıyorum. Ve ölüyorum. Abi burası çok zor. Olduğum yerde mi zıplamam gerekiyor? Olduğum yerde zıplarsam üstten gelene yakalanırım. Peşinden gidelim yine. Şöyle.
Ha, olduğum yerde zıplarsam tamam, üsttekine yakalamıyorum. Ya bir dur be. Neyse, başka bir şeyden bahsedelim arkadaşlar. Videolarımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel yorumlar da alıyorum. Devamı gelecek. Siz beğendiğiniz sürece. Açıkçası farklı içerikler de denemeyi düşünüyorum. Deneyeceğim yani. Oyun üzerine özel bir yaklaşımda bulunmak istemiyorum. Şu an için bunlar hoşuma gittiği için, oyun videoları hoşuma gittiği için hem deneme amaçlı, hani kayıtta, seste, görüntüde, yüklenmede ne gibi problemler yaşanıyor diye, hem böyle bir deneme yapayım diye. Ah be, nasıl yapacağız ya? Hem bir deneme yapayım diye hem de işte seviyorum ya. Oyun oynamayı da seviyorum. O yüzden ne diyordum ben? Cümleye başlamamı unuttum ya. Ha, farklı içerikler de gelecek. Çok farklı, yani bambaşka içerikler gelecek yani. Böyle bir alakasız diyebileceğim tarzda birbirinden çok farklı bambaşka şekillerde, tarzlarda içerikler de yüklemek istiyorum. Daha çok neyle ilgileniyorsam onu yükleyeceğim diyelim. Daha ama en doğrusu o. Zıpla. Zıpla. Ah be. Şu bir tık daha hızlı koşabilsem. Peki. Bak bir ona ölmemiştim. Şimdi ona da öldüm. Tam oldu yani. 10 dakikadır aynı yerdeyiz ya. Resmen var ya. Peki böyle bir dura dura oynasam nasıl olur? Mesela şuraya kadar gelsem, burada bir zıplasam. Olmuyor ki. Yapamıyorsun. Ah be. Gerçekten çok sıkıldım şu an. Hayır, en sona gidip de en sonda ölmek çok kötü oluyor. Çünkü sistemi çözmüşsün. Oraya kadar gitmişsin.
Evet. Evet. Ah be. Aa, sinir oldum. Ya şuralarda ölmeyeyim ben artık. Şuralarda ölmeyeyim artık ya. Eskiden Super Meat Boy diye bir oyun vardı. Onu oynarken böyle oh. Oh, geçtim. Allah'ım sana şükürler olsun. Geçtik arkadaşlar. Hayırlı olsun. Daha kötüleri geldi. Ne diyordum? Super Meat Boy diye bir oyun vardı eskiden. Eskiden derken işte 3-5 sene önce, tam hatırlamıyorum. O böyle hızlı akan bir platform oyunuydu. Onda çok şey yapardık. Çok sinir olurduk. Oynamayan varsa tavsiye ederim. Belki ben de ileride şey yaparım. Kanalda oynarım böyle bir iki bölüm. Burada o kadar hızlanmama gerek yok. Burada yavaş yavaş geçeceğim. Bu arada parçacıklar falan çok iyi. Yani oyun çizgisel bir oyun gibi görünüyor ama parçacıklar on numara. Peki şöyle. İyi, bunların Allah'tan nereden gidip nereye geldiğini görebiliyoruz. Şöyle. Şu ortadaki bizi sinir edecek yine. Sırf sinir etmek üzerine kurulu olmasın şu oyunlar ya. Senaryo diye bir şey yok şu an mesela. Ne yani? Neyse. Çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Güzel başlamıştı ama şu an biraz sıktı beni açıkçası. Oyun oynarken bu kadar fazla kasılmaya meraklı bir insan değilim. Şuraya geldim. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi ah be. Üf, bir de buradan başlıyor her seferinde. Bu arada az önce çarkın üstünden atladım. Çaktırmayın. Evet. Şimdi de öldüm. Peki. Nefes alalım.
Hop. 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 Peki. Farklı bir strateji düşünmemiz gerekiyor. Geçtik buraya. Şöyle. Şöyle. Şimdi burada bir bekleyelim bir. Şimdi şöyle geçtim. Ve şöyle geçtim. Gittim oraya takıldım. Abi olmaz öyle bir şey. Parçalar çok güzel dönüyor ya. Benim parçalarım. Şöyle geçelim direkt buradan. Hop. Hop. Kayıyor. Kesinlikle kaydı. Öyle. Evet. Ah be. Unuttum. Ortadan gidip geleni unuttum. <laughs> Evet. Yine bir kanser şov başlıyor. Of. Burada şöyle ve şöyle geldik. Ha, gider gitmez şöyle yaptık. Ah. Kenardakiler çok sinir bozucu. Hala videoyu izleyen varsa lütfen yorum yapsın. Yani bunlara dayanıp buraya kadar geldiyseniz gerçekten hala da izlemeye devam ediyorsanız sizde Eyüp sabrı vardır. Peygamber sabrı vardır. Helal olsun diyorum. Takdir ediyorum sizi. Arkadaşlar gerçekten göründüğü kadar kolay değil. Ya da göründüğü kadar kolaydır, ben beceremiyorumdur. O da olabilir. Bilmiyorum yani. Benim için zor. Dediğim gibi çok böyle oyunlarda kasılmaya meraklı bir insan değilim. Rekabetçi oyunları falan hiç sevmem.
Ama bağımsız oyunlara karşı bir zaafım var benim. Oynamak, destek vermek her zaman sevdiğim bir şeydir bağımsız oyunlara. Mesela bundan yıllar önce Monochroma isimli bir yerli platform oyununa destek vermiştik. Çıkınca da oynamıştık, güzeldi. Tavsiye ederim oynamadıysanız. Steam'de olması lazım. Bulup indirip oynayabilirsiniz. Hem de yerli üretime destek, yerli üreticilere destek vermiş olursunuz. Bu arada yine daraltı gelen kısımlardayız hala da. Sürekli aynı yeri oynamak hem beni sıkıyor hem de sizi sıktığına eminim. Belki izlemiyorsunuz, belki kapattınız videoyu ama burayı izleyen kişi sen, şu an beni dinleyen kişi, seni tebrik ediyorum. Ben oynarken sıkıldım çünkü. Ah be. Burayı da geçmeden bölümü bitirmek istemiyorum açıkçası. Şu an kaç dakika oldu ondan da tam emin değilim. Saatim biraz geç başlattım çünkü. Bölümleri 20 dakikada falan böyle sınırlandırmak istiyorum. Şu an tahminlerime göre bir 16-17 dakika falan oldu diye düşünüyorum. O yüzden yavaş yavaş buraya geçmem lazım. Odaklanayım şöyle bir. Geç, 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 geç. Bir de kasıyor. Kasmasa aslında daha kolay geçebilirim. Fakat şu çarklar acayip kastırıyor. Neden bilmiyorum. Tam benim bilgisayarım iyi değil. Kötü hatta. Dediğim gibi daha önce söylemiştim, 10 yıllık bilgisayar. Ama yani bu oyunda da kasmazsın. Yani Tetris'i yüklesen Tetris'te oynanacak oyun. Benim bilgisayarımda problem var sanırım.
Şu kenardakilere çarpma korkusu var ya. Şu kenardakileri fazla koymuşlar. Onlar biraz zorlaştırmış. Tam zıplayamadığım için düşüyorum aşağı. Space'e basmaya korkuyorum. Niye? Çünkü gidip oraya yapışma korkusu. Ah be. Evet, geçiyoruz. Hadi. Bu sefer başarıyoruz. Başaramadık. Peki. O zaman arkadaşlar bu son denemem olacak. Ve geçersem geçtiğim yerde bölümü bitireceğim. Geçemezsem de artık yapacak bir şey yok. Burada bitireceğim. Umarım geçerim. Videoyu da fazla uzatmak istemiyorum. Zaten inanılmaz uzun ve sıkıcı bir kısım. Oh, şuraya geçtim. Oh. Gittikçe daha da zorlaşıyor. Oh, geçtik. Arkadaşlar geçtik. Ve bölümü burada bitiriyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten büyük bir sabır sınavı geçirdim ben burada. Belki size fark ettirmemiş olabilirim ama gerçekten ruhumdan bir ruh ayrıldı yani sıkıntıdan. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Birdgut'a devam edeceğiz. Lütfen video hoşunuza gittiyse, içerik hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Yorum da yaparsanız dediğim gibi çok sevinirim. Abone olursanız çok çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.